Malkoçoğlu Bali Bey'in Lehistan ülkesine düzenlediği sefer aylarca sürdü. Bu süre zarfında gaziler düşmanın pek çok yerleşim yerini talan ettiler. Girdikleri büyük şehirleri ateşe vererek buradakileri esir aldılar. Sonrasında bu esirleri fidye karşılığında serbest bıraktılar. Mücahitler yaptıkları bu akınlarda o kadar fazla ganimet elde ettiler ki artık bu ganimetleri taşımakta çok büyük zorluklar yaşamaya başladılar. Ellerinde bulunan esirlerin ise haddi hesabı yoktu. Bu durum üzerine gaziler geri dönüş hazırlığına başladılar. Bali Bey ve mücahitleri geri dönüş yolu üzerindeki düşmanların kasabalarını, köylerini ve şehirlerini talan etmeyi tasarlıyordu. Gaziler dönüş yolculuğuna çıktığında e, önlerinde iki tane engelle karşılaştılar. Birinci engel çok büyük bir ırmaktı. Karşılaştıkları bu ırmakta e, şiddetli bir akıntı bulunuyordu ve e, köprü olmadan bu ırmağı aşabilmek, orduyu ve malzemeleri karşı kıyıya taşıyabilmek pek de mümkün değildi. Bununla birlikte ırmağın öte tarafında çok tehlikeli bir kayalık bulunuyordu. Bu kayalığın içinden geçen geçit, tünel oldukça tehlikeli bir yapıdaydı. Kafirler bu geçitte e, İslam ordusunu rahatlıkla durdurabilirdi. Zira böyle stratejik geçitlerde birkaç asker koca bir orduyu rahatlıkla durdurabilir. Arazi yapısı savaşın gidişatının önemli ölçüde etkilenmesine sebep oluyor. Kafir kral, yani Lehistan ülkesinin hükümdarı, e, mücahitlerin geçeceği ırmağın köprüsünü yıktırdı. Bununla birlikte gazilerin geçmek zorunda olduğu o kayalık geçidi taşlarla, e, çimentoyla kapattırdı. Yani o dönemlerde duvar örmekte kullanılan malzemelerin en kalitelisini kullanarak e, o dönemin şartlarına göre sağlam bir duvar inşa etmeye çalıştı. Tam da gazilerin geçmek zorunda olduğu bölgeye yaptı bunu. Böylece o kayalık geçidin içi tamamıyla kapatılmış olundu. Bu durum karşısında ilk engeli, yani ırmağı aşmak amacıyla Hasan Voyvoda adındaki bir yiğit öncü birliklerle beraber yola koyuldu ve hızlı bir şekilde ırmağın bulunduğu noktaya gelerek e, bir köprü inşa etmeye çalıştı. Gazilerin yoğun gayreti vasıtasıyla ırmak üzerine bir köprü kuruldu. Mücahitler e, mühendislik konusunda da oldukça uzmandı. Bu vesileyle İslam ordusunun önündeki ırmağın üzerine sağlam bir köprü inşa edildi.
Gaziler ilk engeli rahatlıkla aştılar. İlk engel aşılınca sıra ikinci engele geldi. İkinci engel ise sözü edilen o dar geçittir. Bali Bey e, bu dar geçidi aşabilmek amacıyla düşmanların inşa ettiği o sağlam duvarları yıkabilmek amacıyla bir e, akıncı birliği göndermişti. Lakin akıncılar o dar geçidi bir türlü aşamadılar. Yol bir türlü açılmadı. O derbendin, o geçiş tünelinin içerisinde çok sağlam bir duvar bulunuyordu. Duvarın gerisinde ise çok sayıda kafir askeri beklemekteydi. Bunun üzerine Bali Bey e, yakın kendi muhafızlarıyla bizzat o geçidin bulunduğu noktaya gitti ve düşmanların inşa ettiği o duvarı yıkabilmek için iki gün boyunca orada uğraştı. Mücahitler baltalarla ve kazmalarla o e, geçidi açmayı başardılar. Mücahitler Derbent yani o kayalık geçidi de aşınca artık önlerinde bir tehlike kalmadı. Bütün engelleri aşmış bulunuyorlardı. Allah'ın tevfikiyle bu akın da kazasız belasız sonlandı. Gaziler bu tehlikeli geçidi aşınca bayağı rahatladılar. Hak Teâlâ'ya çokça hamdü senalar ettiler. Bu tehlikeli geçidi aştıktan sonra bir hayli yol aldılar ve dümdüz bir ovada kalabalık bir Haçlı ordusuyla karşılaştılar. Leh kralı çok büyük bir ordu toplamıştı. Karşılaştıkları arazi düz bir ovaydı. Mücahitler ordusu açısından böyle araziler oldukça avantajlıdır. Çünkü akıncılar ve sipahiler böyle düzlük alanlarda çok daha kolay bir şekilde manevra alabilirler. Ancak dağlık, ormanlık ve sarp yerlerde e, doğru düzgün bir şekilde manevra alamazlar. Arazi yapısının dar olması sebebiyle rahat bir şekilde savaşamazlar. Lakin sipahiler ve akıncılar böyle ovalık ve düzlük yerlerde kolay bir şekilde manevra alabiliyor olduklarından dolayı ortalığa dehşet salarlar. Bundan dolayı süvari birliklerinin savaşabilecekleri yer düzlük ve ovalık alanlardır. Bu vesileyle gaziler karşılarındaki kafir ordusunu rahatlıkla yenilgiye uğratmayı başardılar.
Düşman ordusunu ne kadar yenilgiye uğratsalar da gazilerden de pek çok kişi şehit olmuştu. Bu muharebeden sonra Kasım Bey beş yüz sipahiyle çevredeki kasabaları ve düşmanın gelir elde ettiği yerleri yağmalamakla vazifelendirildi. Kasım Bey birkaç konak ötede e, kaçan, dağılan düşman birlikleriyle karşılaştı ve bu düşman birlikleriyle savaşa tutuştu. Aynı şekilde arazinin düz ve ovalık bir yapıda olması İslam sipahilerine büyük bir üstünlük sağlamıştı. Arazi yapısı vasıtasıyla mücahitler karşılarındaki düşman birliklerini bozguna uğratmayı başardılar.